Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine birazcık şöyle bir rahatım bugün. Çünkü Raw var. Raw olduğu için bu gece, bu sabah demek daha doğru tabii. Yine bir önceki videolardan birinde de söylemiştim bunu. Bu sabah demek daha doğru olacak. Raw var. Raw'da olacak birkaç şey duyuruldu. Hem bunlar üzerinden hem de bunların dışında böyle beklentiler, neler olabilir falan bunlara değineceğim bir şey var. Program şu anki bu. Tabii ki bildiğiniz gibi her zamanki gibi nedir bu? Raw'ı neden izlemeliyiz? Bana göre izlenmek için bazı sebepler olabilir ya da size göre bunların birkaçını sıraladığım bir konsept bu. İsterseniz direkt olarak geçelim, bakın kim var burada. Randy Orton var. Randy Orton son zamanlarda RK Bro bünyesinde bana göre çok keyifli işler çıkarıyor. Yani Randy Orton'u her türlü görebiliyorsunuz. Yaşı ilerledikçe daha böyle işte ağırlaşır, daha böyle biraz daha ağır hareketler. Hani sadece güreşinden bahsetmiyorum fiziksel olarak. Biraz daha böyle artık ağır bir karaktere doğru evrilir diye beklentisi olabilir insanların ama galiba şu an hiç o noktada değil. Belki bundan 4-5 sene sonra anca o noktalara gelecek. Şu an yine insanları eğlendiren, bu işin sports and entertainment olduğunu bize direkt olarak gösteren bir güreşçi Randy Orton. Çok da keyif alıyorum izlerken hala RK Bro olayları bence çok güzel. Riddle'ın Randy'ye yaranmaya çalışması, Randy'nin taklidini yapması, hareketlerini çalması bana göre çok keyifli olaylar. Ama asıl önemli olan şey ne biliyor musunuz? Bu Raw özelinde konuşacağım. Eğer geçen Raw için de aynısını söyledik, bu sefer artık olsun. Eğer Randy Orton bu Raw'da maça çıkarsa WWE tarihinde Raw brandinde Raw'da en çok maça çıkmış güreşçi olacak, rekoru kır. Tam şey kaç maçtı şu an hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Yazmadım da kenara, biraz hızlı girdim programa, çok özür dilerim, kusura bakmayın. Bunu vermem lazımdı çünkü. Raw tarihinde en çok maça çıkan güreşçi Randy Orton olacak eğer bu Raw'da maça çıkarsa. Ki çıkması muhtemel gibi duruyor çünkü bir önceki hafta yine RK Bro olaylarından bahsedersek Riddle Dolph Ziggler'la maça çıkmıştı. Bu sefer sanki bir Randy'nin maça çık var gibi, sıkıntı yok. Birebir maç olmasına da gerek yok. Tag team maçı da olabilir. Randy Orton galiba adım adım bu rekoru alacak ki ama bugün alır ama bir hafta sonra alır, fark etmez. Bu bence bir rekordur. Bunu bile izlemek için benim için değerli bir şey bu. Hani Raw'ı izlemek için benim için bir sebeptir mesela. Bu bir milestone'dur, bu bir kilometre taşıdır, bu bir tarihtir, bu bir rekordur. Bunu izlemek için bile bakalım Randy'nin geçiş maçı nasıl olacak diye, rekoru kırış maçı.
Birinciyi geride bırakma, onu geçme maçı nasıl olacak diye falan izlenebilir bence. Geçelim şimdi farklı bir şeye. Hemen şöyle bir bakalım. Tak. İşte duyurulan maçlardan bir tanesi mesela. Big E ile Kevin Owens. Biliyorum bazı insanlar hala Big E'nin WWE şampiyon olmasından şikayetçiler. Pek hoşlarına gitmiyor. Tarzını sevmiyoruz diyenler var. Kötü güreşçi diyenler var. Ben kendi fikrimi söyleyeyim naçizane. Bana göre Big E çok çalışkan, çok emek sarf eden bir güreşçi. Tam bir emekçi Big E. Ve yıllardır da zaten şirkette bir noktada bulunuyor ki New Day'de komple kendilerinin yarattıkları bir, yani evet New Day diye bir şey yapıldı ama New Day'in işlenişinde tamamen o üyelerin payı çok büyük. Ve bu da çok başarılı oldu ki şu an WWE tarihin en iyi tag team'i falan diyebiliyor. Yani normalde mesela pek böyle istemiyormuş benim de duyduğum kadarıyla Vince McMahon. Biraz daha farklı falan. Onlar demiş rahat bırakın bizi. Biz böyle renkli renkli takılalım falan. Tuttu. Seyirciler de istedi. Seyirciler de oradaki arenadaki seyirciler de Big E'nin WWE şampiyon olmasını istiyorlardı. Şu an tamamen emeklerinin karşılığını alıyor. Rakibi de Kevin Owens olacak gibi. Kevin Owens biliyorsunuz kısa bir süre önce bir heel turn gerçekleştirdi. Bana göre iyi de yaptı. Eğer bu şirketten gidecekse Ocak'ta, ki galiba öyle görünüyor. Şu an bak bir sürü güreşçi. Bray Wyatt ne olacağı belli değil falan. Braun Strowman oralarda ama Kevin Owens tarzı güreşçiler kesinlikle tam AEW adamıdır. WWE'den gidecekse eğer, WWE'den gittiği gibi onun kapısı açık, orada hazır zaten. Özellikle zaten arkadaşları Young Bucks falan da işte there, işte almost there falan böyle şeyler yapıyorlar ya, Twitter'dan birbirlerine gönderme falan yapıyorlar. Ocak ayının sonunda Kevin Owens'ın kontratı bitiyor. Ve bu süre zarfında Kevin Owens'ı heel yaptılar. Bakalım nasıl kullanacaklar. Kemer verecekler mi ya da başka bir şey mi olacak, bunu göreceğiz. Keza şuna da değinmem gerekiyor. Şimdi bakıyorsunuz kemerin tamam number one contender gibi duruyor değil mi Kevin Owens'e? Ama Seth Rollins'in hala bir kontratı var. Maç hakkı biliyorsunuz ki. Onu o maçı kazanmıştı. Yine de Big E ile Kevin Owens'ı izlemek benim hoşuma gidiyor. Bak bazı şeylerini kötü bookluyorlar. Doğruya doğru. Seth Rollins, Finn Balor, Kevin Owens, Big E arasında böyle bir şeyler dönüyor. Belli ki WWE şampiyonluk olayları etrafında falan dönen mevzular. Şu an birebir şekilde şampiyonla Kevin Owens meşgul. Bir takım yerleri kötü booklandığını düşünebiliyorum. Ben kesinlikle öyle düşünüyorum yani. Ama Kevin Owens'ı buralarda görmek beni sevindiriyor. Kevin Owens'ı heel olarak buralarda görmek beni sevindiriyor. O yüzden Kevin Owens'la Big E'nin kapışmasını, ki bu Collide diye geçiyor. Hani bilmiyorum nasıl olacak tam olarak, maç şeklinde mi yoksa kapışacaklar, ne olacak bilmiyorum. Belki hani bir maç yapsalar hani maçın türü farklı olabilir. Haberiniz olsun. Bir şekilde bu ikiliyi bir kapışmada göreceğiz. Bunlar kapışacaklar. İlginizi çekerse Raw izlemeniz için bir sebeptir bence. Diyerek sıradakine geçelim.
Geçemedik. Heh. İşte diğer bir maç mesela. Finn Balor, Seth Rollins. Çok kaliteli maç. Gerçekten çok üst düzey bir ikili ve çok üst düzey bir maç sunabilecekler bize. Kesinlikle katılıyorum buna. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Seth Rollins kemere gideceğim dedi, değil mi? Bir maçı kazandı. Elinde bir hatta böyle kontratla montratla falan geziniyordu. Hani yani elbette ki bir yere bağlayacaklar ki bence Day One'a bağlayacaklar. Day One'da ki Big E oraya kadar gidecek. Orada Big E ile Seth Rollins'in kemer maçında göreceğiz. Finn Balor şu an. Finn Balor tamamen yine sanki arada harcanan isimmiş gibi geliyor bana ama en azından kaliteli isimlerle üst potalarda, üst taraflarda takılması hoşuma da gidiyor. Yani tamam, Finn Balor'a belki belli ki kemer vermeyeceksiniz ama buraların adamıdır Finn Balor. O bak bir tek bu yüzden seviniyorum. Finn Balor'ı işte çok seviyorum, maç kazansın bilmem ne. Abim karşısına şu anki Kevin Owens'ı koyarsan kazanamaz. Şu anki Seth Rollins'i koyarsan kazanamaz ve ben de buna çok fazla ses çıkarmam. Çünkü Kevin Owens'la Seth Rollins'in şu an Raw'daki önemi daha fazla. Bu yüzden de bana göre bir yanlış yok bunda. Finn Balor'ın da bu potalarda güreşmesi işte asıl doğru olan da bu. Finn Balor şu an koysaydınız daha düşük yerlerde falan daha çok insanların tepkisini çekecekti. Şu an bence daha doğrusunu yapıyorlar. Finn Balor'la Seth Rollins'in maçı bence izlemek için güzel bir sebeptir Raw'ı. Hatta ne olacak diye. Hatta ve hatta şimdi birazdan son bahsedeceğim bir şey var. Belki o buralara da bağlanabilir. Geçelim mi ona? Ama bence sizin için şu an bu videoyu izleyen kişilerin genel güreş zevkini az buçuk biliyorum. Çünkü kitlemi tanıyorum. Seth Rollins'le, kitle mi demek birazcık belki bencil olabilir, kusura bakmayın. Güreş kitlesini tanıyorum diyeyim. Daha doğrusu YouTube'daki özellikle. Seth Rollins'le Finn Balor'ın maçını izlemek bana göre güzel bir şeydir. Bence size göre de güzel bir şeydir. Hani sadece WWE izlemeyenler için bile bu maç kaliteli bir maç. Hani daha çok böyle işte bu işin Japon kanadını sevenler, daha çok ring içini sevenler, işte hepsi için bence çok keyifli. Şöyle uzaktan baktığınız zaman kesinlikle 10 numara maç sunabilecek ikili bence Raw izlemek için güzel bir sebeptir diyerek son olayımıza geçelim. Edge duyuruldu. Bilerek gündem videosuna bahsetmedim. Burada bahsedeyim diye. Çünkü bence Raw izlemek için en büyük sebep. Bence. Sizi bilmem. Size göre Big E'yi çok seviyorsunuzdur. Bakalım Big E Kevin Owens'a ne yapacak ya da Seth Rollins Finn Balor maçı ne olacak gibi bir sürü şeye değinebilirsiniz. Ama bak bir sürü şey geride bırakıyorum şu an. Mesela Becky Lynch ne olacak şimdi? İşte Becky Lynch'in karşısına ya şimdi hep bu rakipler falan gibi. Mesela Bianca Belair Doudrop olayları ne olacak? Bunlara yer vermedim farkındaysanız. Çünkü ondan daha önemli bana göre çok 3-4 tane şey var burada. Bunlara değiniyorum. Diğerleri elbette ki vardır. Merak edersiniz mesela abi Damian Priest'in rakibi kim olacak acaba?
Yani böyle böyle ilerleyeceğiz. Ama şimdi bakın burada Edge var. Edge Crown Jewel'dan sonra yoktu. Draft'le Raw'a geçti. Raw'da da bence WWE kemer potasına bir şekilde girecektir. Ve bunu belki de bugün ilk defa göreceğiz. Bu çok önemli bir şey bakın. Benim kendi öngörüm, bunu ilerleyen zamanlarda dile getireceğim. Haberiniz de olsun. Birkaç kere dile getirdim. Benim kendi öngörümdür şu anlık durum itibariyle. Değişebilir. Tabii kemer değişir, sahibi değişir, bir şey olur, hikaye değişir. O beni ilgilendirmez. Gidişata göre benim öngörüm nedir biliyor musunuz? Day One'da bir şekilde Big E ile Seth Rollins maçı izleyeceğiz biz. Seth Rollins'in hala çünkü kemer için şey var, şansı var. Kontratı var. Maçı için daha doğrusu. Seth Rollins bir şekilde bu kemeri Big E'den alacak gibi geliyor bana. Ve zaten Edge'in de geri dönüşüyle bence WrestleMania 38'de Edge ile Seth Rollins'i son bir kez ve kemer maçında izleyeceğiz. WWE şampiyonluk maçında ve bence Edge artık o kemeri alması lazım. Edge en son 2011 yılında şampiyonken, ana kemer sahibiyken, World Heavyweight şampiyonuyken kemerini bırakmak zorunda kalmıştı emekliliğini açıkladığı için. Edge yıllar sonra geri döndü. Edge hala çok iyi güreşebiliyor. Bazı isimlere bakıyorsunuz. Bir sene güreşemiyor, sıkıntı çıkıyor. Ya da bir şey oluyor, yaşı ilerliyor, güreşemiyor. Ama Edge bu kadar yıl, neredeyse 10 yıl, bak 9 yıl boyunca güreşmedi. Ve bu adam geri geldi. Harika şekilde performans sergiliyor ki rakibinin Seth Rollins olması da bence büyük bir etkendir. Bunda Seth Rollins maçı da taşıyabilir. Edge'i daha da iyi gösterebilir ki Edge de buna da çok ihtiyacı olmadığını da gördük. Adam çünkü harbiden güreşiyor. Çok keyif aldım Edge ile Seth Rollins'in feud'unda. Bana göre şu ana kadar 2021 yılının en iyi feud'udur. Bununla ilgili yıl sonunda güzel bir değerlendirme falan da yaparız zaten. Ama özetle arkadaşlar, bence Edge ile Seth Rollins'i son bir kez belki WrestleMania'da göreceğiz. <clears throat> Belki de bunun altyapısı yapılacak. Belki de Edge Seth Rollins'e saldıracak Finn Balor maçında. Ya da bir şekilde Seth Rollins mesela Big E'ye saldıracak. Big E Kevin Owens maçında o maça dahil olacak derken Edge gelip kurtaracak. Bir şeyler olacak. Şöyle bir söylenti daha duydum. Edge ile Bobby Lashley en azından WrestleMania'ya giden süreçte rakip olacaklar gibi bir şey duydum. Söylenti bu tamamen. Şey olacaklar değil. Hani böyle bir şey olabilir diye bir şey duydum yabancı haber sitelerinde. Sportskeeda ya da Sportster'da hatırlamıyorum hangisi de, şimdi hatırlamıyorum. Ya tamamen sıfırdan bir olay yapman gerekiyor ama elinde hala hali hazırda olan bir olayın var. Bunu da anca WrestleMania, Road to WrestleMania'da yapabilirsin. Rumble'dan sonra bence.
Yani Royal Rumble maçında bir şekilde bir eleme olur. Seth Rollins Edge'i eler, Edge öfkelenir falan filan, bir şekilde bağlarsınız ama ben kemer maçında görmek istiyorum. Ama tabii Day One'da eğer kazanırsa Seth Rollins kemeri, elbette Rumble maçına katılma ihtimali yok. Bu çok nadir olan bir şeydir. Şampiyonun Rumble maçına katılması. Neyse işte bir şekilde bir senaryo bulabilirler. Bana göre Edge'in gelişi Raw'a, Raw'ı izlemeniz için en mantıklı sebep. Bence. Bir görün bakalım Edge ne yapacak. Çünkü Edge Raw'a geliyor. Edge draft edildi. Crown Jewel'dan sonra hiç görünmedi. Ve Edge artık geri geliyor. Edge'in şu serüvende yeni yıla girerken 2022'de WrestleMania yolculuğunda ne şekilde hikayelerin içinde bulunacak, ne şekilde hareket edecek, ben bunu merak ediyorum. Bence siz de Raw'ı bu yüzden merak ediyor olabilirsiniz. Diyerek aranızdan ayrılayım. Raw'ı izlemeniz için bana göre geçerli sebepler bunlardı. Siz de kendi sebeplerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Beni de yalnız bırakmazsınız böylece. Ben de okuyorum yorumlarınızı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.